Bir.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugün yani evde çok sıkıldık ve yani insanlar da birazcık bu virüs olayında birazcık şey yani bırakmaya, birazcık çok takmamaya <laughs> başladığı için biz de dedik artık bir kere bir iki günlük tatile gidelim dedik. Ve Kaliforniya Santa Barbara diye bir yere gittik. Aslında daha Santa Barbara, Kaliforniya yani. Neyse işte gitmeden önce bir sene önce San Francisco'ya gitmiştim. Onun videolarını çekmiştim. Onda da saçım böyleydi ve işte bavul hazırlıyorduk. Gene öyle bir şey yapacağız. Şimdi şuradan bakalım neler koyacağım. Şimdi öncelikle tabii ki bir bavulumuzu açalım. Ha, şöyleymiş zaten. Tamam. Açtık. Ve evet. Şöyle güzel bir bavul. Tamam. Şimdi öncelikle motor geçti dışarıdan. Biz ana yolun yanında yaşıyoruz ya hemen. Şimdi öncelikle tabii ki kitap götüreceğiz. Bir kitap alalım. Ben kitap okumayı çok seviyorum. O yüzden orada da yani arabada falan zaten yolculuk 2,5 saat falan sürecek. O yüzden işte orada da şey yaparız hem. Şimdi çok bir şey almayacağım yanıma. Çok bir şey almama da gerek yok işte. İki tane şort bir de iki tane tişört götüreceğim. Şöyle. Şöyle. Bir de şu çantayı götüreceğim. Çünkü bazı böyle hep yanımda tutmak isteyeceğim şeyler var. Mesela telefonumu, bir de orada bir şeylerim daha var. Göstereceğim onları da. Onları hep yanımda tutmak isteyeceğim. Ve bavulu da yani hep yanımda tutamayacağım için bu okul çantamı almak istedim ve bunu bana hediye almıştı dayım. Onunla da birkaç tane video çektik bayağı önce. Onlara da bakabilirsiniz. Ve şöyle tamam, çantamızı da koyduk. Ondan sonra işte çantamda koyacağım dediğim şeyler, bir burada bir tane kulaklığımız var, bir de gözlüğüm var ama onları şu anda koymayacağım. Bir de şu anda bu videoyu çektiğim telefon var. O da orada duracak. Ve çantamı boşaltırken buldum sakız. O yüzden sakızı da işte öyle yanımıza götüreceğiz. Belki çiğneriz.
Evet. Arkadaşlar bu kadardı. Çok bir şey almayacağım yani yanıma. İzlediğiniz için teşekkürler. Güle güle.
Size tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün ben size bavulumu göstereceğim. Çünkü biz bir yere gidiyoruz. Şimdi isterseniz hemen başlayalım. Şöyle açalım bir ilk bavulumuzu.
Elsa'lı mı bavulun? Elsa mı?
<laughs> İşte şurada birkaç tane, yani iki tane kitabım var abim gibi.
<laughs>
İşte bunun içinde bir şeyler var böyle.
Oyuncak mı onlar?
Evet.
Oyuncaklar güzel.
İşte burada elbiseler var, pijamalar var. Bir de benim iki tane saatim var. Bir dakika şurada bakayım, gösteririm belki.
Onun içinde mi?
Yok, bunun içinde değilmiş, bunun içindeymiş. Ha, şurada bir tane saatim var.
Evet, güzel.
Burada
Başka ne var?
Bir de bunun içinde böyle toka falan var. Topaçım var.
Hı.
Şurada bir tane daha saatim var, evet.
Oyuncak yani.
Şimdi burada işte giysilerim var. Mesela elbise, bir de şeylerim, pijamalarım falan var.
Evet.
Bir de oyuncak var. Yani iki tane bebek oyuncak. Bir de şurada ip atlama şeyi var. Şuradan görebilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
İşte bu da böyle bir şey.
Bir tane daha oyuncak.
Evet, bir tane daha oyuncak. İşte onları götürecektim. Teşekkürler beni izlediğiniz için. Güle güle.